Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
11 ayın sultanı, bayramın habercisi, rahmet iklimi, müminlerin ayı Ramazan. Kulun gafletten kurtuldu, şeytanın zincirlere vuruldu, gönüllerin huzur buldu. Müminlerin ayı Ramazan. Rahmetin, bereketin, bolluğun habercisi. İçinde nice güzelliklerin bulunduğu, kulun her an Rabbine yöneldiği, müminlerin ayı Ramazan. Toplumsal birlikteliğin zirve yaptığı, hayır hasenatın verildiği, fakirlerin, miskinlerin hatırlandığı, müminlerin ayı Ramazan. Sahurla başlayıp iftar sofralarıyla taçlanan, mukabelelerin okunduğu, teravihlerin kılındığı, bedenin sıhhatine kavuştuğu, müminlerin ayı Ramazan. Meleklerin indiği, Kur'an-ı Kerim'in indirildiği, 1000 aydan hayırlı Kadir Gecesi'nin bulunduğu, müminlerin ayı Ramazan. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azad ayı olan müminlerin ayı Ramazan.